Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün video çekiyoruz.
Tam küfür edecektim yani.
Hoş geldiniz.
Tam küfür edecektim, video başladı.
Lan gözüm yanıyor, oynayamıyorum amına koyayım.
Lan aşağı adamı tuttum.
Lan
Amına koyayım, arkaya alta düştüm.
oğlum gözüm yanıyor, oynayamıyorum şu an. Oyuna bakamıyorum.
Nasıl gözü yanıyor ya?
Parmağımı soktum.
Tamam. Hop.
Oğlum Kürt'e çarptım amına koyayım, boşluğa çarptım.
Kürt var da Kürdistan yok. Yanlış söyledim. Kanka ben çok arkadayım ya. Neyse geçtik. Pişlik yabası var. Ananı.
Oğlum Kürdistan'a çarptım lan.
Hey. Heh, ne oldu? <laughs>
Karakteri durdu oğlum havada.
Laglanmışsındır. Bu maç win bu arada, haberin olsun. Ben diyeyim sana şimdi.
Sen gemi kaptanını mı izliyorsun şu an?
Yok. İzleyeyim onu izleyeyim. Bittik.
Neyse boşver. Qualify. Aha. Benim sol yukarıya baksana.
Ne o?
Şey neydi lan? Patrick var bak.
Ya şu Survivor oyunları gelsin de birbirimizi düşürelim. Sarıyor öyle ya. O map benim en iyi olduğum map bu arada.
Oy, oğlum bu map'te iyi olmayan var. Sadece CTRL'e basıyorsun amına koyayım.
Eyvallah kanka benim. Üzüldün şu an. Eyvallah.
Tamam.
Adam değilsin.
Ok.
Ok.
Ok ok.
Ok ok.
Ok. Diket.
Pipi kafa seni.
Alnımız ak başımız dik.
<laughs>
Şaka yapmasam olmazdı. En son 3 sene önce yapmıştık.
Eren abi kızıyordu onun icabı. <laughs>
<laughs> Diket.
Ay.
Dik et.
Lan başarım yaptım yanlış. Onların zaten düştüm ya. Abi ne böyle ya?
Diket diket.
Bu oyun sıkıcı olmuş aga. Ay ne.
Ağlama oyna. Ananı sikeyim.
Düşünce hiç eğlenceli olmuyor.
Ağlama oyna. Avradını.
Boost aldım fena.
Arkana bak.
Geç geç acil geç.
Geçtim.
Heh.
Sosisli.
<laughs> Ben de sosisli izliyorum.
<laughs> Sen kimi izliyorsun? <laughs>
Yanmış bile bak, yanları yanmış.
Oğlum kanalımı kapattıracaksın orospu çocuğu.
<chuckles> Susamlı bir de bak. <laughs>
Susam en sevdiğim.
Mal mı lan bu sosisli?
İsmi ne bunun? Konsol oyuncusu amına koyayım.
Sirgi Falfir. Surgical.
Kanka bot atmasın artık ya. Biz iyi oyuncularız ya. Ama bence bot değil amına koyayım. Bottan da salak bence bu.
Bence de gerçek. Bot bu kadar mal değil ya.
Bence bot bu kadar mal olmaz çünkü hala deniyor çıkmayı bak.
Botu en azından yapsın diye yazarlar, 2-3 yön bilgisi verirler ama.
<laughs> Sol tık yaptım. Yüzücüyü izliyorum şu an. Aa, dur.
Üzücü.
Kim bu? Amına koyayım. Sausage elendi sausage.
Çok üzgünüm abi. Çok üzgünüm.
Susamlı sausage.
Ama düşecek, düştü.
Ah be, ah be, ah lan.
<chuckles> Agam ya.
Hadi kazanalım da YouTube'a video çıksın ya.
Takım oyunu gelsin.
Bu ne oğlum?
Yarış.
Ben ilk defa şey yapıyorum bunu.
Yarış diyor. Ne bu? Büyük bir arkamızdan bir şey geliyor, ondan kaçıyoruz. Ya da bir şeyler fırlatıyor. Yok, bir şeyler fırlat.
Bak bir şeyin üstünde yürüyorlar amına koyayım.
Ne bu ya?
Oğlum bu kadar kısaysa değişik bir şeydir bu. Invisible Pets diyor.
Ben hiç oynamadım oyunu.
Kimi görüyorsan takip et amına koyayım. Bak şurada dünya var. Bu ne? Vallahi ben bilenleri takip ediyorum.
Abi en sona gitmeye çalışıyorsun ya. Şey oyunu gibi. Anladın mı?
Tamam da bu nereden biliyor nereye açılacağını?
Ne bileyim ama.
Ananı sikeyim, bilen çocuk gitti.
Aa, ben de düştüm. Hile var ya. Bu adam hile bence. Göktaşı bana bir daha çarpmasın. Ne olur.
Göt taşı.
Buradan buradan. Adamlar gitmiş oğlum. Amına koyayım.
Göt taşı.
Adam yanında gerizekalı.
Bu ne?
Buradan da atlamam ben. Orospu çocuğu itti beni. <chuckles> İtti beni, itti.
Biri atladı amına koyayım.
Ya demek ki oradan değil de.
Gözükmüyor ki oğlum.
Ya demek ki farklı bir yerde.
He lan ileride tablo var amına koyayım.
Ya buradan buradan ya.
Oros.
Buradan mı? Yo. Aman nereden?
Lan ileride tablo var, görmüyorsunuz mu amına koyayım? Lan adam gitti.
Ben de atladım.
Geçtim ben.
Aa dur dur geliyorum geliyorum.
Geçtim ben. Kutay, Yusuf geç.
O Kutay dedenin bu iş bitti.
Yes. Yes. Ya kanka Kutaylarda kaldım dün. Ağzım alıştı. Çok iyi birinciyiz abi. Bunlar da ne mal ya. Oğlum neye göre biliyorlar?
Oğlum ileride şey var ya kocaman, görmüyor musun? Yolu gösteriyor amına koyayım.
Hayır ya.
Lan baksana ileriye, tablo var.
Aa evet. Ama bunu niye kimse bakmadı? Mal mıyız biz ama?
Malız. Bir kişi biliyordu, o da düşmüştü amına koyayım.
<laughs> Bir kişi bile herkes oynuyor. Ben de hile sandım adamı. <laughs> Ez aga ez. Win diyorum. Anlamıyorsunuz aga ya. Aksanım kaydı.
Dertler anla sana.
Aksanım kaydı amına koyayım. <laughs>
Şey gelsin ya, voleybol. Ben en iyiyim voleybol.
Orayı kırpsana yani, aksanım kaydı. Bir an Rizeli oldum ama. <laughs>
Aa uşağım.
Diyorum anlamayasınız ya.
Delikli oyun.
Eskiden olsa ananın amına giriyorum derdim.
<laughs> Anan amına gireceğim şimdi.
<laughs> Eskiden olsa ipe dizerdi azardı.
<laughs> Makineye bağlardık.
Ah be.
Ben bu arada direkt şeye gireceğim, altına gireceğim.
İşte eskiden ama. Yok ben küçüklere gireceğim abi. Küçükler zaman daha iyidir.
Bro altına giriyorum, altına giriyorum.
Ne diyorsun lan?
Ana <laughs> dur.
<laughs> Terbiyesiz herif.
Aa ben girdim. Yo ben giremedim. Amına koyayım.
Amına koyayım senin ya.
<laughs> Altına giriyorum diyorum ya, arkadan giriyorum.
Aşkım giriyorum. Orospu. Tuttu beni piç.
Ananın amını sikerim senin.
Kanka piçin teki var yanımda ya. Ben sıçtım ya.
Altından girdim. 7 puan.
Helal lan. Aa! Aa kafam sıkıştı.
Tak.
Yusuf sendeyiz ya. Ben çok kötüyüm bu el.
Bro 8.
Ah. He mal seni. 9 10.
Orospu çocuğu önümdekine girdi.
10 geldi. 10 geldi. 10 geldi. 11'i yapıyorum. Bir tane daha yap.
12, 11, 11 yaptım. 1 gir. Gir bir tane, gir gir.
Orospu tahtamı itti. <laughs> Adamlar da 3 yapmış ama. <laughs>
Eşek la bunlar. Eşşoğlu eşekli.
Lan kalıyormuşuz he, ben daha var sanıyordum.
Final bu.
Final final aldık ya. Hasan abi kazanacağım.
<laughs> Bende onun videosu var ha, biliyor musun?
<laughs> He, biliyorum. Abi taç alma gelmesin de ne gelirse gelsin. Ben çok kötüyüm onda.
Aa.
Aa yok bu final değil.
Voleybol kolay lan, kolay kolay.
Final değil, bundan sonraki final. Şey diyeceğim, biri arkaya geçsin. Ben arkaya
Hayır bu 1v1 oğlum, bu 1v1'li.
Birebir mi?
Hı.
Kerim ki.
Süreli bu herhalde. Aynen bak 1v1.
Aynen. Gay oldum da belli oldu. Bir arka geçti.
Ananı sikim 2 kişilikmiş.
2 1 2. Lütfen sen gel.
Ben iyiyim oğlum, sen topu tut.
Tamam ben arkadayım.
Ha dur. Bak ileri git, ileri git, zıpla kafa vur. Bak daireyi görüyor musun? Lan vursana amına kodum.
Top nerede? Amına koyayım, oyun kasıyor. Oyun niye laglı? Vur vur vur.
Dur dur.
Ananı satayım. Bu adam bu sporu yapıyor. Ben de.
Yarramin. Onlardan başlayacak. Sağa sola geç, sağa sola geç.
Blokladı. Sağ solu kes. Mal. Oy!
Eşekler. Dur ben atarım, ben atarım, ben atarım.
Bekle be. <laughs> Ananı satayım. Lan dur. Lan. Koş.
Vakıf Bank'tan Fatma.
Koş. Lan koş lan.
Ananı sikeyim.
<laughs>
<laughs> Aklıma şey geldi, Vakıf Bank'tan Fatma geldi.
Lan mala bak. Oyundan çıktı. Hayır ya.
Ya kafanı sikim, dur çekil çekil çekil.
Kaçta bitiyor?
Süre süre.
Amına koyayım. Al o topu. Nerede?
Dur çekil.
Sende. Ya bu orospu çok iyi oynuyor he. Tam sende. Ben arkalardaki sayıları tutuyorum ya.
Lan vur lan.
Ya amına. Abi ya. Kaybedemeyiz ya. Blokla blokla. Yes. Çekil çekil, ben vuracağım.
Voleybolcuları say. Kadın voleybolcular.
Vakıfbank'tan Fatma.
<laughs> Ananı Ananı sikeyim.
Zeynep. Aa!
Süre bitiyor çabuk.
Zehra Güneş. Ananı zaten. Overtime. Mallar. Abi lütfen.
S.
Lütfen. Ah, ez değil. Ez değil. Ez değil. <laughs>
Tamam tamam, tutamaz tutamaz, eşek bunlar.
Nasıl tutamazlar? Tutuyorlar. Oh mal.
Bitti bitti.
Yes lan.
Final final final.
Lan bak lan, Yavaş'ın ismini unuttum. Neydi? Melisa. Kimdi ya?
Oğlum timsah piçler kalmış.
Lan bunlarla ben kavga ettim. Ulan hep tahtamı itti. Alman girme şeyinde.
<laughs> Ananı sikeyim.
Aha ben bu oyunun en iyisiyim.
Ben çok kötüyüm bunda. Ben çok kötüyüm.
Ben bu oyunun en iyisiyim. O zaman aşağı atla direkt.
Aşağı değil oğlum, bu direkt kırılıyor, altın yok.
Hayır işte direkt intihar et.
Bir katman bu.
Bir kişi kalsın. Ya da boş ver boş ver.
Tutacağım ben birini. Ben birini tutacağım.
Ay sen birini düşürmeye çalış. En son düşen takımdır umarım. Yok puanlıysa sıçarız.
Yok puanı değil. En son düşersin kazanıyor.
Evet, tamam sorun yok. Bunlar çok pislik yapacak gibi geliyor benim. Ben bunlara öyle bir hava seziyorum.
Kır amına koyayım, her yeri kır.
Kırma kırma.
Kır kır. Tutmasana piç.
Orası beni tutuyor. Bunlar pislik yapmaya gelmiş buraya.
Lan kazanak lan. Hasan abi kazanacağım ya. Hadi lan.
Hasan abi ya. Hasan abi. Adamı tut Hasan abi.
Piç git lan.
Ölme ha, ben çok kötüyüm.
Ya ben seviyorum bunu da, iyiyim de bunlar benim peşimden geliyor ya. Haber nasıl yani ha?
Birini düşürüyordum lan.
Lan bir yere düşse çok iyi olacak da düşmüyor işte. Ha piç benim peşimden geliyor ya. İkisi de benim peşimde ya Yusuf. Yardım et. Hasan abi yardım et. O piç korusu. Korktum. En son katman mı bu?
Piç korosu bak, piç korosu.
Evet. Korusu diyecektim.
Aa düşüyor düşüyor eşekler. Biri düşüyordu lan.
Düşüyordu ama düşmedi. Beni tutma piç kurusu. Lan Yusuf beni düşüyordun lan. Ben kenardan kenardan gidiyorum artık.
Hasan abi.
Hasan abi kazanacağım. Lan korkak korkak mı oynuyor? Yok peşimde biri. Orası bir çocuğu. Yusuf, Yusuf git.
Koş amına koyayım. Sadece koş 10 liran.
Onları alsana. Aa onları bitir. Ben buradayım. Sıkıntı yok. Mal düştü.
Hasan abi kazanacağım.
Hasan abi.
Aa mal mı ananı sikeyim. Düşme düşme sakın düşme.
Korkuyorum.
1 ve 1. Hadi lan.
Hasan abi korkuyorum.
Yaparsın lan. Karşıya atla. Bitiyor 12 bitiyor bitiyor.
Benimki de bitiyor Hasan abi. Ananı sikeyim.
Oğlum bununki daha var.
Evet.
Aa!
Yes! Yes!
Helal olsun lan. Amına kodumun eşekleri.
Aa! Yes lan.
Aha ben geldim.
Ez lan. Ben win alacağız demedim oğlum sana.
Müziğe bak.
Bana kendi sevincim çıkıyor.
Ananı sikim düştüm.
Yes lan. Ezvin oğlum, Ezvin, Ezvin.
Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. Buraya kadar izlemeyenlerin götünü sikeyim, iyi günler.